Hocam gebelikte ideal kilo nasıl olmalıdır? Diyet yapılabilir mi? Kilo alımı nasıl olmalıdır?
Şimdi gebelikte kilo alımı gebenin gebe kalmadan önceki kilosuna bağlıdır. Yani bazı gebelerimiz vardır. Gebelik boyunca 6 kilo alması normaldir. Bazı gebelerimiz vardır. 12-13 kilo alması normaldir. Yani bu gebelikten önceki hastamızın kilosuna bağlıdır. Ama biz ortalama 10-12 kilo 9 ay boyunca 10-12 kilo almasını öneriyoruz. Bunun için de bir beslenme şekli olması lazım gebe hastamızın. Biz daha çok protein ağırlıklı beslenmeyi öneriyoruz. Nedir protein? İşte kırmızı et, beyaz et, balık, süt ve süt ürünleri, özellikle yumurta, işte baklagiller, bunlar protein ağırlıklı gıdalardır. Karbonhidrat fazla önermiyoruz. Minimum düzeyde öneriyoruz. İşte ekmeğin az olmasını diyette öneriyoruz. Keza hamur işi, makarna, pilav, bunlar ne kadar az tüketilirse o kadar gebeliğin sağlıklı geçmesi ve kilo kontrolünün daha optimal şartlarda olmasını sağlıyor. Ayrıca yeşil sebze, meyve, bunlar oldukça faydalı gıdalar, kuru yemiş, bunları öneriyoruz ama dediğim gibi gebelik boyunca ortalama maksimum 10-12 kilo arasında öneriyoruz. Çünkü kilo artışı oldukça hem doğum komplikasyonları artıyor, hem annede şeker gelişme olasılığı, gebelik şeker olasılığı, tansiyon olasılığı artıyor. Ve doğumdan sonra kilo verme ihtimali de zorlaşıyor. Daha zor kilo verebiliyor.